Selamünaleyküm. Bir videoyu daha çekmeye geldik. Bakalım çekebilecek miyiz? Hop. Bu şaka mı? Neymiş be? Gerçi bir aha şaka. Baya bak, iki yüzden fark var ya.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Nasıl bir piyasa? Bunu uyuz ediyorlar biraz.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Aa, bende de var da sonra açacağız. Biz bugün biraz e, artı basacağız abi. Bizim derdimiz bugün artı basmak. Mesela şunları istemiyorum ya. Mage helmet, Priest helmet kalsın. Kalsın. Mage Gauntlet ee, istemiyorum, evet. Mage Priest itemi istemiyorum. Priest, Mage, Warrior, Asas, Warrior, Asas, Mage, Priest. Şimdi ne var yani? Warrior ve As Asas botu var. Üst sistemi var. Warrior ve Asas. Warrior ve Asas alt item var, donluk var. Warrior ve Asas helmet var. Evet. Ve Warrior ve Asas Gauntlet var. Tamam. Bunlar da şunlar istiyoruz. Bunlar gelirse gelsin. Mutlu oluruz. Oldu mu? Oldu herhalde. Şöyle tıps. Açtık. Ben şundan da bir şey yapacağım. Şurayı hepsini iptal edelim. Dörtlüden bir şey gelmez.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Bina Cook.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Teşekkürler. Böyle. Hadi açmış olalım. Gelmişken. Şöyle bakalım.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Biraz sürekli mage falan çıktığı için
Didn't care that we weren't meant to be.
gelmiyor.
You were mine, I was yours.
Gelmez yani.
Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me.
<laughs> Biraz hızlı bir şey yapayım dedim de olmadı maalesef.
Didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Bakıyorum sadece. Asa bak, varıyor. Üstlük. Altlık pardon. Warrior kafalık. Warrior kolluk. Warrior set tamamlıyoruz.
Ya bu asasmış bu arada. Yanlış söylemişiz. Olur. Biz de insanız. Bizim de yanlışımız olur.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Şöyle bir saniye şunu açalım.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Zaten yok. Yine Bangkok'tan çıkacak kadar hiçbir şey çıkmayacak. Bu biraz böyle. Ver be.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go?
Warrior Boots. Boots.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Zor değil mi gelmesi? Yüzdeler yazıyor mu acaba? Ben bunu bilmiyorum bu arada. Mesela söylüyor mu yüzde şu çıkar? Yok, sanki yok. Hmm.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Anladığım kadarıyla buradan hiçbir şey alamayacağız.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go?
Neyse ben şunlara bir artı basmaya gitmek istiyorum.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Bir on tane alayım. Benim yok muydu?
Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Ha burada işte. Tamam. iki. sekiz tane daha alalım bunlar için.
You were mine, I was yours.
sekiz.
Take me back once more.
Okey. Tamam.
Summer love, sweet joy, where did you go?
Hadi gidelim. Biraz yavaş yavaş basacağım. Ee, kusura bakmayın.
Tamam. Şöyle beşini de geçir altıya da. üçe koyduk. Bir tane yandı. Sen gel. Abi altıya geçiremiyorum ben ya. Yani bir problemim var benim. <laughs> Şaka. yüzde elli ha. Bak yüzde elli. O yani yüzde elli demek büyük bir rakam demek.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
yüzde yirmiyi deneyelim.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Evet. Teşekkürler. Teşekkürler. Açacağız da daha şeyimiz var. Biraz daha açalım. Bir tane beşli açacağım. Sıfır yapma. Bir. Bir tane. Teşekkür ederim.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more.
Artı beşlerden sadece bir tane artı altıya geçirebildim.
Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours.
Artı sekizde demir. Şunlara da bir artı basalım.
Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Bakıyoruz.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Artı yirmi. Hayret bir şeysin gibi. Item upgrade failed.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Evet, şaşırtmıyorsun. Anlık şaşırtmıyorsun yani.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more.
Uzak koyduk.
Summer love, where did you go?
Artı yediye de geçiremedik. Teşekkürler.
Summer love, You have no idea what you did to me.
Şunlardan bir
Summer love, didn't care that we were meant to be.
şöyle bir şey yapmak istiyorum.
You were mine, I was yours.
Böyle açınca belki bir tane verir ya.
Take me back once more.
Yani yeter artık, ver gerçekten.
Summer love, sweet joy, where did you go?
Evet. Gördüm bir tane. Fokuslandım. Vurdum. <laughs> Hiçbir şey vermedi. Teşekkürler. Bir saniye. Bari şöyle yapacağım. Ee, neredesin? Buradasın. Şöyle bir üç bin tane. Şundan açalım. Hızlı hızlı bunları açalım diyeceğim. Assemble S I ask. beş yüz ikide sıfır
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
üçte sıfır beş bin değil beş yüz dörtte sıfır beşte sıfır. Daha teşekkürler.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing.
Neyse, bu kadardı. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için.